Böyle hani yavaşladığı an rahat su verebilecek pozisyonda durun. Böyle onar metre, çünkü aynı anda herkese veremeyebilirsiniz. Biraz her
Helal olsun. Var ol. Yapıştır. Hop, var ol. Maşallah. Hasandağı yol yarış. 40 dakika önce başladık ama elemanlar bizi geçti. İyi fark attılar, helal olsun. Yapıştır. Az kaldı. Teselli vereyim. Bas. Kaçta gidiyoruz?
Hadi.
30. 30. Ortalamamız kaç?
Gel arkama.
Kaç?
Arkama gel.
Oh. Biz de yarışalım abimizle. Oh. Oh. Yetişemiyorum. Abi sana hayırlı yolculuklar. Benden bu kadar. Adam ortalaması 35 abi. 40. Oh. Anam. Oh. Yoruldum. Gitti birincilik gitti. Sağlık olsun. İşte başkanımla sondan birinci olacağız. 25 numarada bizim Aksaraylı Adem.
Ben şu Yozgatlı abi gidiyor, ona takılıyor.
Orhan Gencebay diyor.
Adem'e su götüreyim ben.
Erkan abi yapıştır.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Birinciliği kaybettin ama sondan birinciliği yakalarsın diye düşünüyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi yolun açık olsun.
Gelecek misiniz siz yukarıya?
Başkanım.
Gelirsiniz, gelirsiniz.
Gelmezsek sen gel.
Tamam. Burada su ikmali yapılıyor arkadaşlara.
Ben de vurmayacağım da suyu doldurmam lazım.
Hadi Adana.
Hadi bak.
Hadi basın.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Hey gidi Hasan Dağı hey.
Kolay gelsin.
Ecik ne yaptı ya?
Ecik Helvadere'de bekliyordur var hepsi. Çıkmaz o buraya.
Yok, gerek yok. Suyun var. Tamam, devam et. Çek bir adam.
Aksaraylı Mustafa Ecik.
Bir numara.
Anam arı.
Abi
Hadi bir numara hadi.
Abi.
Az kaldı. Son 5 kilometre. Son 5 kilometre haydi.
Başka? Eyvallah hocam. Aslında buralarda mıymış? Bunlar dün aradıydı öyle. E niye sürmemiş ya? Gelmiş peki. Tutarsa sıkıntı ha. Mecbur çıkacak o.
Otobüsü de kaçırır.
Artık şey kalmadı yani. Alternatif yok.
Belediye otobüsüne çıkıyoruz. Hasan Dağı zirveye.
Telefonu yanında herhalde.
Buradan bir var herhalde 5 kilometre değil mi abi?
Maşallah heybete bak heybete.
Şeyse ben öbür aracı da alırım. Sıkıntı yok.
Yolcu alıyoruz.
Abi sen istersen sen git şuradan şuraya otur abi sen.
Hadi şuraya gel.
Uğur geçmiş olsun. İyi geldin.
İyi
İyi gene iyi geldin. Buraya kadar mı?
Başka bu yol bisikletler işleri şey kurtarmıyor mu?
Yine iyi çıktı.
Bizi niye saymıyorlar ya? Devam et, devam et.
Orta kapıyı açıver hocam.
Dur abi.
Yo yo. Birinci arkadaş. Ana Mustafa Can nerede buradaymış? Otobüste geldiğimizi kimseye söyleme.
Belediye otobüsüyle çıktık. Hani ikinci ile üçüncü yok mu?
Kokteyl mi yaptın az önce?
Eğer.
Ben içtim.
İçtin mi?
Bir de şey ver.
Sağlık için koşmak, mesafe almak ayrı bir şey. Sağlık için gençlere örnek, topluma örnek.
İnsanları teşvik etmek için uğraşıyoruz, koşuyoruz. Dikkatleri çekiyoruz yani. Aynen.
Sağlıklı insanlar sağlıklı değil mi?
Aynen. Evet.
Sağlıklı insanlar sağlıklı düşünür ve iyi üretir.
Aynen. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Koçpınar'dan Hasan Dağı'na kadar, otele kadar çıktı Mustafa. 9 kilometre. Kendisini tebrik ederiz.
O şans diyorum bizim gibi. Ha, video çekiyor.
Hı hı.
Videonun içinde mi?